Tabii bir tahmin, belki beyefendiler bu bilgilerden çok fazla e, hoşlanmayacaklar. Belki takip etmek bile istemeyecekler ama hanımefendilerin gözünü ayıramayacağını tahmin ettiğim görüntüler, bilgiler var sırada. İrem Sansak yanımıza geldi konuyla birlikte. O anlatmaya, sormaya başlasın, vakit kaybetmeyelim İrem.
Salih Nayman, siz de bilirsiniz, kadınlar için mücevher, pırlanta dediniz mi akan sular durur. Kadınların vazgeçilmez parçalarından biridir. Pırlantalar, pırıltılı şeyleri kadınlar her zaman sever. Peki iki bin on altı pırlanta modasında neler var? Kim hangi takıları ne zaman nerede kullanmalı? Yanımızda Elmas Yüksek Konseyi üyesi Aylin Gözen var. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
E, şimdi hangilerini kullanmalıyız?
Ee, gece eğer bir yere gitmek istiyorsanız tabii gösterişli takılar kullanılabilir.
Hı hı.
Burada gördüğünüz gibi özellikle özel galalarda gece elbiseleriyle daha gösterişli takıları kullanılabilir.
Şimdi daha gösterişli takıları kullanacağız ama bir de bunun bir hikayesi var. Bu galiba Abı Hayat demek. Peki Abı Hayat ne demek? Hemen onun yanıtını alalım.
O Abı Hayat koleksiyonundan şelale kolye. Abı Hayat sonsuz hayatı, gençliği, ölümsüzlüğü verdiğine inanılan bir hayat suyu. Bu şelale kolye de onun şelalesini temsil ediyor.
Gençleşmek isteyenler, daha güzelleşmek isteyenler ve ömrü uzun olsun isteyenler bu kolyeyi kullansın diyoruz.
Evet.
Hemen tek taşları görüyorum. Yani e, evlenme tekliflerinde sevgililer, nişanlılar, e, evliler her zaman genelde bir tek taş modası vardır. Hiç geçmez galiba bu tek taş.
Evet, bu çok eski yüzyıllardan beri gelen bir gelenek ve bütün dünyada böyle mutlaka bir tek taş var işin içinde.
Peki tek taşların fiyatları nasıl?
Ee, büyüklüğüne göre değişiyor, rengine, kesimine göre ve berraklığına göre değişiyor. Hı hı. Mesela elinize aldığınız tek taş sıfır yetmiş bir karat. Hı hı. Böyle bir tek taşın fiyatı e, kalitesine göre hı hı. iki bin üç bin dolarlardan başlayıp daha yukarılara gidebiliyor.
Hı hı. iki bin üç bin dolara da tek taş var ama tabii ki korkmayın baylar diyoruz. E, yüz liraya iki yüz liraya da var galiba, değil mi?
O biraz büyük bir, evet, evet, evet. Bu biraz büyük bir tek taş.
Evlenme teklifleri için daha ufakları da var. Şimdi renkli taşlar galiba e, her dönemde moda. Burada renkli taşları ve renkli yüzükleri görüyorum.
Evet, renkli safirlerle süslenmiş renkli yüzükleri görüyorsunuz. Bu büyük olanlar her dönemin modası.
Hı hı.
Ama tabii daha küçük olanları artık iki bin on altının modasına giriyor.
Hı hı. Bunları nelerle kullanabiliyoruz peki? İçinde her renk var çünkü.
Evet, her renkle dolayısıyla kullanabiliyorsunuz. Ama bu kadar gösterişli bir yüzüğü gündüz taktığınızda bizim tavsiyemiz küpe ve kolyenizin daha sade olması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Birazcık daha böyle pırıltılı, çok gösterişli şeyler istemeyenler için daha e, zarif ürünler mi tercih etmeliler? Neler var? Neler gösterebilirsiniz?
Ee, burada turmalin ve pırlantayla hazırlanmış bir kolyemiz var. Ee, bu kolye yeni sezonun Gleam Diamonds pırıltılı e, pırlantalar koleksiyonundan Ve e, böyle bir kolyenin fiyatı bin bin beş yüz lira civarında.
Hı hı. Hı hı.
Aynı koleksiyonda iki yüz iki yüz elli liraya alabileceğiniz yüzükler var.
Hı hı. E, şimdi şurada bir takım daha gördüm ben. Nerede o takım? Evet, şurada bir takımımız var.
Evet.
E, bu takımın fiyatı nedir? Yani e, yeni yılda mesela yeni yılda bir takım almak istiyorlarsa.
Hı hı. Bunu takım olarak almak isterseniz fiyatı dört bin lira. Ancak sadece yüzüğü yedi yüz elli lira.
Hı hı. Hı hı.
Biz yeni yılda hediye almak isteyenlere diyoruz ki hediyenizi hiçbir zaman eskimeyecek, her zaman yanında taşınacak bir şeyden seçin.
Hı hı. Hı hı.
Pırlanta ve altın gibi.
Hı hı. Zümrütler, yakutlar konusunda peki ne gibi tavsiyeleriniz olabilir? Burada bunlar da e, pırlantalarla galiba bezeli değil mi?
Evet, evet, evet. Pırlantalarla süslü, biraz e, modernleştirilmiş bir Osmanlı tarzı o kolye.
Hı hı.
E, o da tabii özel gecelerde takılabilecek ağırlıkta bir ürün.
Hı hı. Hı hı.
E, fiyatı otuz beş bin dolar civarında.
Hı hı.
Zümrütünün rengi çok iyi olduğu ve büyük olduğu için.
Hı hı. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Mesela bu vitrinde gördünüz, çok beğendiniz, almak istediğiniz e, pırlantayı aldınız veya alacaksınız.
Evet, evet.
Peki bunun gerçek olup olmadığını nereden anlayacaksınız? İşte bunun için bazı püf noktaları var galiba. Neler onlar?
Ufak tefek püf noktaları var ama her şeyden önce diyoruz ki mutlaka uluslararası laboratuvar sertifikası sorun. Firmanın kendi sertifikası değil, uluslararası laboratuvar sertifikası pırlantanızın değerini dünyanın her yerinde korur.
Hı hı. E, bir yöntem daha var. O galiba bir kağıt yöntemimiz var.
Evet. Ee, anlamanın minik yöntemlerinden biri, özellikle yuvarlak kesimli pırlantalarda bir kağıtta bir çizgi çizdiğinizde pırlantayı bu çizginin üzerine koyduğunuz zaman altı görünüyorsa pırlanta değildir.
Nereden anlayacağız? Şu köşeden mi? Pırlantanın olduğu yerden mi anlıyoruz?
Evet, tam köşeden baktığınızda pırlantanın içindeki kesim ve ışık oyunları normalde bu yazıyı görmenize izin vermez. Ama başka bir taş kullanılmışsa bu yazıyı görebilirsiniz. Yöntemlerden biri bu.
Hı hı. Salih Narman, bugün e, iki bin on altı pırlanta ve mücevher modasını konuştuk. Kimlerde hangi takıyı, hangi pırlantayı takmalı onu konuştuk. Tek taşlar her dönemin vazgeçilmezi. Tek taşlar her zaman evlenme teklifleri için vazgeçilmez bir takı. Renkli takılar var. Renkli takımlarda kadınlar her zaman tercih ediyor. Her kıyafette kullanabiliyorlar diyelim ve sözü size bırakalım.
İrem'e ve konuğuna teşekkür edelim. Dediğim gibi en başta tahmin ettiğim gibi büyük bir ihtimalle erkek izleyicilerimizi pek memnun etmiş edecek bir yayın değildi.